Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı nüfus verilerini açıkladı. Türkiye'de ikamet eden nüfus 31 Aralık 2023 tarihi itibariyle bir önceki yıla göre 92.824 kişi artarak 85 milyon 372 bin 377 oldu. Erkek nüfus 42 milyon 734 bin 71 kişi olurken kadın nüfus 42 milyon 638 bin 306 kişi oldu. Diğer bir ifadeyle toplam nüfusun %50,1'i erkekler, %49,9'unu ise kadınlar oluşturdu. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre ülkemizde ikamet eden yabancı nüfus bir önceki yıla göre 253.293 kişi azalarak 1 milyon 570 bin 543 kişi oldu. Bu nüfusun %48,6'sını erkekler, %51,4'ünü kadınlar oluşturdu. TÜİK verilerine göre Elazığ'ın nüfusu 2018 yılında 595.638 iken 2019'da 4.540 kişi azalarak 591.098 olmuştu. 2020 yılında da Elazığ'ın nüfusu 2019 yılına göre 3.138 azalarak 587.960 olmuştu. 2021 yılında ise Elazığ'ın nüfusu 588.088, 2022 yılında 591.497 oldu. 2023 yılına gelindiğinde ise 12.914 artarak 604.411 oldu. Açıklanan verilere göre il ve ilçe merkezinin nüfus oranı 457.231 iken belde ve köylerin nüfus oranı da artış gösterdi. 2022 yılında Elazığ'ın belde ve köylerinin nüfusu 131.596 iken bu rakam 2023 yılında 15.584 artarak 147.180'e ulaştı. 2022 yılında Elazığ'da yaşayan yabancı uyruklu vatandaşların sayısı 4238 iken bu rakam 2023 yılında 197 azalarak 4041 oldu. Elazığ'daki yabancı erkek nüfusu 2022 yılında 2193 iken 2023 yılında bu rakam 2085 oldu. Yabancı uyruklu kadın nüfusu ise 2022 yılında 2045 iken bu rakam 2023'te 1956 oldu.